Uzun bir aradan sonra herkese merhabalar. Bugün size kendi yapmış olduğumuz, kendi köyümüzde olan bir evi tanıtmak istiyorum. Bu ev satılık. Baştan söyleyeyim, videomda fiyattan bahsetmeyeceğim. Fiyat açıklamalar kısmında olacak. Ev yeğenimize ait, benim kendi yeğenime ait. Kendisi kamu personeli olduğu için, bütçesi kısıtlı olduğu için inşaatına devam edemiyor. Bu haliyle satacak evini. Biz de video ile evi tanıtmak istiyoruz sizlere. Evimiz kendi köyümüzde, kendi ocağımızın hemen yakınında. Hemen şu karşısı bizim kendi taş depomuz. Burası Antalya Manavgat'a bağlı Taşağıl Çardak Köyü. Yeni yapılan Konya yolunun hemen karşısındayız. Bu karşısı yeni Konya yolu. Evimiz 50'lik yığma duvarla yapılan bir taş ev. Duvar kalınlığı 50 santim. Yığma şekilde özel, güzel bir şekilde yapıldı duvarları. Evimizin taban oturumu 110 metrekare. Şöyle yaklaşalım. Bu kısım mutfak ve salon kısmı. Bu kısım içten içe 45 metrekare olması gerekiyor. Buradan üst kata çıkan merdiven yapılacak. Evimizin iç bölmeleri bimsle yapıldı. Burası giriş kapısı. Burası da havadar olması açısından yapılan bir pencere. Arka kısmı tamamen ormanlığa bakıyor. Manzaramızı engelleyecek herhangi bir inşaat yapılması söz konusu değil arka tarafına. Ön tarafı da aynı şekilde zaten. Burada iki tane oda var. Odalarımız bu bölme taş, bu bölme içeriği fazla daraltmasın diye bimsle yapıldı. Burası tuvalet banyosu. Evimiz 2685 metrekare arsa üzerinde bulunuyor. Hemen bu yan taraftan başlıyor.
Şu aşağıda görünen küçük tavuk kümesinin oraya kadar ve diğer ucu da diğer eve kadar büyük bir arsası var. Eğer evin fiyatı size çok yüksek gelirse burayı hisseli olarak da alabilirsiniz. Yani dersiniz ki ben şuradan yukarısını evle birlikte almak istiyorum. Alt kısmı sizin olsun. Bu tamamen karşılıklı iletişime bağlı. Satan kişi o konuda esnek, yardımcı olur size. Şimdi evimizi diğer açılardan da bakalım. Evin gerek bahçe düzeni olsun, gerek kalan diğer işlemler olsun. Hepsinin yapımında geri kalanında biz kendimiz yardımcı oluruz. Biz zaten bu işi yaptığımız için yapımı konusunda yardımcı oluruz. Evimizin çatısı örtüldü. Geri kalan işleri bekliyor alıcısını. Bu şekilde. Ev normal şartlarda satma amacıyla değil de tamamen oturmak için yapıldı. Ondan dolayı taş işçiliği çok özel, çok zahmetli bir model seçildi. Tamamen kendi zevkine göre yapıldı. Ama şartlar el vermediği için devam edemiyor inşaatına. Ondan dolayı şu an satmayı düşünüyor. Şimdi üst katı gezdireyim ben size. Burası üst kat. Burası da ortalama 45 metrekare bir oturum alanına sahip. Burada böyle bir manzarası var. Önü açık. Herhangi bir inşaat yok önünde, yapılmayacak. Burası tamamen size ait. Ev ile ilgili iletişim bilgilerini açıklama kısmında olacak. Evin sahibiyle direkt oradan iletişime geçer. Detayları konuşabilirsiniz. Şimdiden sahibine hayırlı olsun.